Kanalımda bugün sizlerle lezzetli iç harcıyla bütünleşen soğan dolması tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması detaylı şekilde yazmakta. 5-6 adet büyük boy soğanımızın kabuğunu soyuyoruz. Ortasına gelecek kadar bıçak yardımıyla kesik atıyoruz ve 20 dakika haşlıyoruz. Yumuşaması yeterli. 20 dakikadan sonra süzüyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra yapraklarına ayırıyoruz. Kenarda bekletiyoruz. Bu arada iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için 300 gram dana kıyma, 1,5 su bardağı pirinç, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım su bardağı su, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 yemek kaşığı sumak, 1 adet küçük küçük doğranmış soğan, 1 tutam doğranmış maydanoz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 diş rendelenmiş sarımsak, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi karıştırıp yoğuruyoruz. İç harcımız bu. Bu soğanın ayırdığımız yapraklarının zarını çıkartıyoruz bu arada. Zarını çıkarttığımızda daha yumuşak ve daha lezzetli oluyor. Zaten kolayca çıkacaktır. Hazırladığımız iç harçtan ucuna koyup hemen sarıyoruz. Zaten kolayca kendisi sarılacaktır. Orada ekstra bir işlem yapmanıza gerek yok. Yuvarlaması çok kolay oluyor soğanın yumuşadığı için. Sonrasında yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz. Soğanımız bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Bütün soğanları dizdikten sonra sosunu hazırlıyoruz. Bunun için bir kase içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 2 su bardağı sıcak su, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, tuz ve karabiberini de ekleyip karıştırıyoruz. Suyumuz sıcak olduğu için zaten tereyağı direkt eriyecektir. Salçanın da o pütürtülüğü gidene kadar güzelce karıştırdıktan sonra sosumuz hazır demektir. Bu sosu soğanlarımızın üzerine döküyoruz. Üzerini ıslattığımız yağlı kağıt ile kapatıyoruz. Bu işlem önemli, soğanların tamamen yanmaması için. Ve önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda yaklaşık 45 dakika bu şekilde pişiriyoruz. Sonrasında yağlı kağıdı çıkartıyoruz ve yarım saatte üzeri istediğimiz yanıklığa gelene kadar pişiriyoruz. Sonrasında fırından çıkartıyoruz. Servis tabağının tabanına yoğurt koyuyoruz. Sarımsaklı yoğurt hazırlayabilirsiniz. Üzerine soğan dolmalarımızı koyup tabanındaki sostan biraz döküyoruz. Doğradığımız maydanozlarla da serpip afiyetle tüketiyoruz. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.